Muhterem Müslümanlar, insan içinde bulunmuş olduğu nimetin kıymetini bilmemek üzere sanki fıtri olarak yaratılmış imtihan gereği. Yani çokça nimetin içindeyizdir ama bize sorsan kafamızı başka şeylere takarız. Üzerimizde Allah'ın hiçbir nimeti yokmuş gibi davranırız. Halbuki estaizu billah ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız buyuruyor ayet-i kerime. Sayamazsınız. Bakın şu gün şu saatte şöyle rahat halıların üzerinde elhamdülillah bir nefes darlığı çekmeden, bir yerimizde böyle amansız bir ağrı olmadan oturuyoruz. Ne güzel değil mi? Allah'ın en büyük nimetlerinden biri bu işte. Biz burada böyle oturur sohbet dinlerken, bu konuşmayı dinlerken şu saatlerde yüzlerce, binlerce hastanede, yoğun bakımlarda veya hastanelerin farklı hastalık birimlerinde nice hasta kardeşlerimiz var. İnim inim inliyorlar ağrılardan. Kimin nefes darlığı çekiyor, nefes alamıyor, ciğerleri dolmuş, makineye bağlanmış. Onları düşünecek olsak, hani ifade edilmiş ya, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Yani şöyle bir sağlıklı şekilde nefes alıyor olmamız vallahi dünyaya değecek olan bir nimettir. Ama işte devamlı aldığımız için, kaybetmediğimiz için insan kaybetmediği nimetin değerini bilmiyor. Cenab-ı Hak verdiği nimetlerin değerini bilmeyi nasip eylesin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.